Oranın yerel halkı e, burası gibi değil. Çok cahil. Yani bizim e, cahil diye küçümsediğimiz Anadolu köylüsü oranın halkının yanında alimdir. Çünkü paşa öyle şeyler anlatıyor ki inanılmaz şeyler. Şaka gibi. Ee, mesela gitmiş orada Enver Paşa e, halife damadı ve Osmanlı orduları başkumandanı, e, başkumandan vekili veyahut olmasını gayet iyi kullanmış. Ama nasıl kullanıyor? Halk geliyor, ekmeği koyuyor önüne. Şu ekmeğe el bas, yemin et inanalım diyorlar. O da el basıyor, yemin ediyor, inanıyorlar. Şeyden etek öpmeye başlıyorlar.
Bu cehalet mi, samimiyet mi?
Bize efendim.
<laughs> Yani.
Ondan sonra e, bayram gelmiş, cepte para yok, beş kuruş yok. Hediye verecek, ne yapacak? E, tahtadan mühür kazıtmış.
Hmm.
Kağıtlara basmış. Seni diyor askerin bilmem nesi yaptım. Seni şunu yaptım, ötekini bilmem ne yaptım. Bunları dağıtıyor, güzel diyorlar. Ama bir grup var mesela Lakaylar var orada.
Hmm.
Bir bela bunlar.
Karşı mı çıkıyorlar?
E, esir alıyorlar Enver'i.
Hmm.
Birkaç hafta onun yanında kalır ki Enver Paşa'nın sonunun böyle hüsranla bitmesinin en büyük sebeplerinden biri o İbrahim Lakay denen heriftir. Sonra onu K G B, N K V'de kurşuna dizdi Moskova'da.
Hmm.
Şeyden. Ee, böyle şeyler vardır.
Ne kadarlık bir birlik topluyor? Yani sayı olarak asker.
Sayı mı? Ee, o sayıların hepsini vermiş. on bin kişiyi geçmiyor hiçbir. Ama yanında şeyler var.
Hmm.
Türk subaylar var.
Kaç kişi gitmiş?
Gidiş şöyle. Bir kere kendi başına gidiyor. Tek başına gitmiş.
Hı hı.
Fakat devamlı geliyorlar. Çünkü İstanbul'da da e, bağlantı halinde gö- zabit gönderin diyor.
Hmm.
E, yüz küsur subay gitmiş bizden. Ama oradaki vaziyet perişan.
Ama yüz, yüz küsür subay çok iyi bir rakam.
Evet.
Evet.
Demek ki bir inanış var.
Ama bu gidenler paşa falan değil.
Anladım.
Subay.
Yüzbaşı, binbaşı vesaire. Peki, peki bunlar ne oluyor sonra?
Halkta
Enver Paşa şehit olduktan sonra. Hemen geri mi dönüyorlar?
çoğu dönmüştü, bir kısmı orada öldürülmüştü, çoğu dönmüştü. Fakat şimdi Enver Paşa hakkında o kadar çok asılsız iddia ortaya atılmış ki. Mesela diyorlar ki e, vurulduğu sırada koyunda bir Kur'an vardı. O Kur'an e, şeyde e, Moskova'da askeri müzede sergileniyor.
Hmm.
Kur'an torunu Osman Mayatepe'de Ankara'daki evinde duruyor.
Hakikaten var mıydı?
Kur'an var tabii canım, duruyor orada.
Hayır hayır.
Koynunda.
Koynunda var mıydı?
Aa, çok dindar var.
Enver Paşa İttihatçı, İttihatçıların genel
Çok dindar.
Arasındaki
portresinin dışındadır. Yani yani mesela İttihatçılar daha pozitivistken Enver Paşa bayağı dindar dediği gibi. O açıdan öyle. Peki bu subaylar sonra Anadolu'ya döndükten sonra
E, milli mücadelede e, daha sonraki dönemde Milli mücadele değil de e, silahlı kuvvetlerde görev almışlardır.
hı hı.
Kaç tanesi geri dönüyor ki?
Yani En- Enver
Onu bilemiyorum. Tam sayıyı bilemiyorum.
Şöyle
Enver'in adamı diye bir tavır konulmuyor yani.
Yok, oğlu askeri okula alınıyor.
Hmm.
Ali Enver. Öyle bir şey yoktu, hayır. Ee, yalnız benim anlamadığım mesela bu mektuplar oradan nasıl gelmiş? İki ihtimal var.
Alman istihbaratı.
Ya teşkilat-ı mahsusa hakikaten oralarda faaliyet gösteriyor ki Enver'de hiç bahis yok.
Evet.
Çok, çok gizli şeyler yazmış hanımına. Teşkilat-ı mahsusadan bahis yok.
Mektuplar Almanya'ya gidiyor. Onda, değil mi? Almanya'da.
Almanya'ya gidiyor mektuplar.
Almanya'da.
Almanya'ya gidiyor.
Eşi Almanya'da o dönemde.
Evet.
Yani orta...
Veyahut Alman istihbaratı hakikaten var. Güçlü bir Alman istihbaratı var da onlar kullanmış. Ama bu Alman ajanları bu mektupları okudularsa ya çok gülmüşlerdir, o ayrı.
<laughs>
Şeyden.
Yalnız şey enteresan.
Yani hadise budur. Bir Turancılık, Enver Paşa'nın Turancılık hareketi yoktur.
Yani bir tane iki...
Bunu e, bazı kişiler ortaya attı. İşte Turan yolunda şunda kızıl elması, hayır efendim öyle bir şey yoktur. Yazdıkları işte demin gösterdim. Bunlar el yazılarıdır. Bu belgelerin orijinalleridir bunlar. Sadece İngiltere'ye karşı bir İslam gücü oluşturmaktır. Budur. Hiçbir yerde e, Türk'ün şanını şöyle yücelteceğim, şöyle Türk devleti kuracağım demiyor. İslam'dan bahsediyor.
Hı.
İslam'ı, İslam'ın bayrağını yüceltip İngiliz'i ezeceğiz diyor.
O şehit olduğunda bayram mı? Bayram.
Kurban Bayramı'nın ikinci günü.
Ha, bayram da değil mi?
Yalnız orada bir şey var, bir problem var. Gün farkı var ya, rüyeti hilal meselesi.
Hmm.
Birinci gün mü, ikinci gün mü hala ben onu çözemedim.
Tabii bizde, bizde orası farklı olabilir o zaman.
Evet. Hala çözemedim çünkü bayram namazı kılınmış. İkinci günde namaz kılınmaz.
Peki yanındaki subaylar hiç günlük tutan var mı yanındakilerden?
Şimdi var. Hatta bir iki tanesi onların yayınlandı. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, aradan yirmi küsur sene geçti. Daha fazla geçti belki. Bir gün e, bir yaşlı bir hanımefendi Enver Paşa'nın yaverinin kızı veya torunuymuş.
Hmm.
O şehadet protokolü vardır ya Enver Paşa'nın meşhur.
Evet.
Ee, o da Turan İhtilal Orduları diye geçer. Ama dediğim gibi oradaki Turan Turan devleti değil. O bölgeye Turan diyorlar. Tarihte de geçer ya Turan denilen bölge. Turan kazıları şu bu. O yaverlerden birinin kızı veya torununda bu evrakın bulunduğu, hatta orayla ilgili evrakın bulunduğu ya yayınlamak veya elden çıkartmak istediklerini söylemişlerdi.
Sana.
Ee, bana da değil, bir başka gazeteci arkadaşa. Hiç hatırımda benim Enver'le uğraşmak yoktu, Enver yazmak yoktu. Hiç ilgilenmedim. Eğer seyrediyorlarsa, dinliyorlarsa, Temas kurarlarsa müteşekkir olur.
Yayınlanmadı değil mi öyle bir şey? Yaverimin evrak falan diye bir şey yayınlanmadı.
Ee, hayır, hatırat değil bu. Evrak da son günleriyle ilgili.
Hmm.
Şimdi
Belki evinizden yine çıkar.
efendim o yok bende.
Ne yapar?
Evrakı bilirim.
Dalga geçiyorum.
Hayır, gelmiş o zaman ayağına kadar. Enver'i yazmayacağım diye ilgilenmemiş o zaman.
Hiç.
<laughs> Yani.
Ya anladım anladım dalga geçiyorum.
Ee, fakat mikrofon düşmüş. Yani konunun önemli tarafı budur. Ee, Enver Paşa bir Turan hayali içerisinde değildir. Çünkü görüyorum böyle siteler falan kuruluyor internette. Büyük Turan, işte Bozkurt, Yalnız Kurt'u, Turan Kahraman, efendim Enver hiçbir şey değil. Yazıları burada. Hiçbir mektubunda tekrar söyleyeyim. Bir e, Türk İmparatorluğu kuracağım, Turan İmparatorluğu kuracağım diye hiçbir şey söylememiştir. Hatta kendisini Napolyon'a benzetenlere karşı e, yazdığı bir, yaptığı bir açıklama vardır kendi el yazısıyla.
Hmm.
E, o e, Fransız, Büyük Fransa için uğraşıyordu. Benim öyle bir hayalim yok diyor. Ben İslam Birliği peşindeyim diyor.
Hmm.
Ha ama bu tabii bir hilafet gibi bir şey düşünülmesin. Maksat İngilizlere İngilizleri durdurmaktır. Çünkü o dönemin şartları içerisinde en büyük güç, süper güç İngiltere.
Evet.
Amerika'sı, Rusya'sı falan yok o zaman. İngiltere. <clears throat> Ve İngiltere başımıza bela olacak, bir an önce e, dur dememiz, temizlememiz lazımdır diyor. Enver'in macerası budur. Maksadı budur.
Ve düşmanımın düşmanı benim dostumdur mantalitesi de var herhalde biraz.
Tabii Ruslarla diyorsunuz, Sovyetlerle.
Baştan öyle ama şehit edenler Ruslar.
Başta öyle ama efendim
Şehit edenler Ruslar değil mi orada çatışmada?
Melkonyan evet.
Yani.
Ee, yani aslı Ermeni olan bir Rus subaydır. Sovyet Kızılordu subayıdır.
Hmm.
Ee, odur ama tabii daha sonra e, araları köprüler atıyor. Onların hepsini yazacağım. Bozuluyor. Bütün ilişkiler bozuluyor.
Hmm.
Yani yazıyor işte Lenin'le görüştüm diyor. Aradan birkaç ay geçmiş, Allah kahretsin Lenin'i beni kandırdı diyor mesela. Fakat enteresandır. Her gördüğü, görüştüğü adamın kara kalem resmini çizmiş konuşurken bir de onları imzalatmış, imzalasana şunu diye.
<laughs> Onaylatıyor.
Resimler nasıl?
Keşke getirseydim, pırıl pırıldır.
İyi ressam.
Çünkü, ama nereden askeri okulda o zaman resim öğretiyorlar ya bir kısmına.
Hmm.
Yeteneği varsa resim öğreniyor.
Şehit olduğu yer bugün Tacikistan'da değil mi?
Tacikistan'da. Ee, şeyde ee, Kurgantepe.
Hmm.
Kurgan Tupe diyor onlar. Kurgantepe'nin biraz kuzey doğusu gibi orada bir kışlak.
Savaş şehit düştüğü yere mi gömülmüş yoksa farklı bir mekana mı?
Şey düştüğü yerin çok az ilerisinde bir tepeye gömülüyor.
Hmm.
Tepeye. Ee, bir de Söyleyelim mi bilmiyorum, ona gerek var mı? Ee, internette falan görüyorum. Hatta bazen mail falan atıyorlar. Ee, geçenlerde bir mail geldi. Benim dayım Enver Paşa'nın e, cenazesinin nakli sırasında, yani bin dokuz yüz doksan altıda malum Türkiye'ye getirildi cenaze.
Hı hı.
E, mezara getirmek için, cenazeyi getirmek için giden ekipte yer alıyordu. Evliya olduğu için ceset hiç bozulmamış, aynen duruyormuş Paşa Hazretleri diyorlar. Değil efendim, yani onun fotoğrafları var, filmi de var. O da çekilmiş. Bozulmuştur. Şeyde. İki kişi, iki mezar yan yana zaten. Devletment Bey, Enver Paşa. Beraber vurulmuştu aynı anda.
Devlet
Eşi ne oluyor?
Naciye Sultan İstanbul'da vefat ediyor bin dokuz yüz elli yedi
yeniden
Ha, bayağı
veya elli sekiz.
evleniyor değil mi?
Kardeşiyle evlenmiş sürgündeyken.
Enver Paşa'nın kardeşiyle.
Evet.
Leviratus mu diyorlar ona?
Efendim?
Türklerde öyle bir gelenek var ya. Birisinin
Yok, o pek ondan değil, o sıkıntıdandır, o
ne? Moğollarda da var.
Leviratus diyorlar, evet.
şeydendir o. O şeydendir.
Leviratus muydu öyle bir şey?
E, zorluklardan dolayıdır.
Ta işte hayır, o da eski Türklerdeki şeydi o.
Çünkü Naciye Sultan,
Yani kadın ve çocuklar perişan olmasın diye genelde ailedeki diğer erkek ölen eşin karısıyla evleniyor.
Zorluklar. Evlenir.
evet.